Muhammed Bey, bir de e, siz aktif çalışıyorsunuz inşaat sektöründe.
Evet. Evet.
Yoğun e, insanlarla iç içe.
İnsanlarla iç içeyim, çok ilginç bir şekilde fazladan haşır neşir oluyoruz. İster istemez de bu bir tehlike arz ediyor.
Yani hem e, risk grubu bir hastalığınız var, kistik fibrozis.
Evet.
Daha bir e, şeysiniz, e, bu konuda hassassınız ama meslek olarak da çok riskli bir meslek grubundasınız.
Evet.
Enfekte olma riskiniz çok yüksek.
İşin ilginç tarafı da bu sene hiç grip geçirmedim. Normalde ben çok ağır grip geçiren bir insanım. İlk önce e, geçmiş senelerde pandemi evveliyatında bana örnek veriyorum grip geçirdiğim zaman direkt hastaneye giderdim. İki tane parol serum takarlardı. Ondan sonra ikişer üçer tane serum taktıktan sonra peş peşe iki gün ondan sonra kendime gelmeye başlardım. Şimdi Allah'a hamdolsun ve sizin sayenizde çok şükür bir sıkıntım olmadı.
Hı hı. Yani basit bir grip bile geçemediniz. Daha henüz koronayla da hiçbir tanışmadınız.
Aynen öyle. Evet. Çok şükür tanışmadık.
Sizin eşiniz de bize geliyor.
Evet, eşim de sizin.
Ee, eşiniz de hepatit B e, aktif enfeksiyon geçiriyordu aslında.
B taşıyıcı durumu var. yedi binlerde.
Taşıyıcı değildi.
Evet.
E, ben tetkiklerine baktım. E, antikor ve e, antijen seviyeleri çok yüksekti.
Evet.
Ama tedaviye başladıktan sonra e, sanırım antijen seviyelerinde çok ciddi bir düşük düşme oldu.
Evet, yedi binlerden iki binlere kadar düştü. Kontrol eden doktor da zaten bunu nasıl başardığımızı sordu. Biz ozon tedavisinden bahsettik ama kendisi devam etmemizi söyledi.
Hı hı.
Ne kullanıyorsanız devam edin dedi. Bu şekilde İnşallah bir iki, bir iki aya kadar da bu sıfırlanır.
Evet. Hı hı. Çiçek Hanım ilk geldiğinde e, gözlerinin beyazları bile rengi sarıydı.
Sapsarıydı. Evet.
Karaciğer enzimleri oldukça yüksekti.
Uyku düzeni yoktu. Yemek yemeleri çok problemliydi. İstifra durumları çok fazla oluyordu. Şimdi ham, Allah'a hamdolsun sizin sayenizde hiçbir sıkıntısı yok şu an.
Yani evde de mutluluğunuzu bize borçlusunuz bir nevi.
Evet. <laughs> Aynen öyle.
<laughs> Tamam, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Şifa olsun Muhammed Bey.
Sağ olun hocam.
Sağ olun.